Merhabalar, şöyle bir düşünelim. Google'da bir arama yapıyorsunuz ve karşınıza bir sürü sonuç çıkıyor. Hani o kalın mavi başlık ve altındaki kısa açıklama var ya, işte o iki satır aslında sizin dijital dünyadaki en değerli reklam panonuz. Bugün o iki satırı nasıl karşı konulmaz bir davete dönüştüreceğimize bakacağız. Hazırsanız dijital vitrininizi baştan yaratmaya başlayalım. Biliyorum, o en zorlu kısmı atlattınız. Saatlerce araştırma yaptınız, müşterilerinizin aklından geçenleri anladınız ve o altın değerindeki anahtar kelimeleri buldunuz. Harika. Ama şimdi asıl soru geliyor. Peki bu değerli kelimeleri sitemizin tam olarak neresine yazacağız ki Google bizi fark etsin ve sevsin? İşte şimdi tam olarak bu sorunun cevabına dalıyoruz. Bu konuyu en iyi anlamanın yolu basit bir benzetme yapmak. Gözünüzde canlandırın, Google dünyanın en kalabalık alışveriş caddesi. İnsanlar vızır vızır bir şeyler arıyor. Sizin sitenizde o caddedeki dükkanlardan biri. Müşteriler o caddede yürürken sizin dükkanınıza girip girmemeye sadece saniyeler içinde karar veriyor. İşte site içi SEO dediğimiz şey tam da bu dijital dükkanın vitrinini tasarlama sanatı. Geldik vitrinimizin ilk ve en önemli parçasına, tabelamıza. Yani teknik adıyla başlık etiketine. Bu dükkanınızın kapısının üzerindeki o büyük dikkat çekici "biz buyuz" diyen tabeladır. Hem yoldan geçen müşteriler yani kullanıcılar hem de Google dükkanınızın ne hakkında olduğunu anlamak için ilk olarak buraya bakar. Peki tam olarak nedir bu başlık etiketi? Hani Google'da arama yapınca karşınıza çıkan o tıklanabilir kalın mavi başlıklar var ya, işte o. Ve bu, inanın bana, SEO'nun hala en güçlü sıralama faktörlerinden biri. Google'ın o meşhur robotları sitenize geldiğinde kendilerine ilk sordukları soru şudur: Bu sayfa ne hakkında? Ve bu sorunun cevabını ilk aradıkları yer tam da o başlık etiketidir. İşte bu yüzden bu kısacık metin bu kadar kritik. Mükemmel bir tabela hazırlamanın 3 tane basit ama altın değerinde kuralı var. Birincisi ve en önemlisi, anahtar kelimeniz her zaman en başta baş köşede olmalı. Google en başta gördüğüne daha fazla önem verir. İkincisi, karakter sınırına dikkat edin. 50-60 karakter arası idealdir, fazlası görünmez. Ve son olarak her sayfanızın kendine özgü benzersiz bir tabelası olmalı. Kopyala yapıştır yok. Bakın, bu örnek aslında her şeyi anlatıyor. En iyi koşu ayakkabıları demek yerine insanların doğrudan aradığı şeyle, yani koşu ayakkabılarıyla başlamak Google'a anında "hey, aradığın şey tam olarak burada" sinyalini gönderir. Bu küçücük bir değişiklik gibi görünebilir ama SEO dünyasında devasa bir fark yaratır. Ve işte o sihirli, biraz da acımasız rakamımız 60. Bu sınırı aştığınız anda Google gelir ve cümlenizin sonuna o hiç sevmediğimiz 3 noktayı, ellipsis koyuverir. Bu sadece kötü görünmekle kalmaz, mesajınızın yarım kalmasına ve potansiyel müşterinin güvenini kaybetmenize neden olur. Tabelanızın tamamının okunduğundan emin olun.
Tamam, tabelamızı astık. Mükemmel. Şimdi sıra geldi müşterileri içeri çekecek o cazip, o karşı konulmaz vitrini düzenlemeye. İşte bu da bizim meta açıklamamız. Bu, dükkanınızın camından içeriye bir bakış sunarak insanlara "Vay canına, burada tam da aradığım şey var" dedirtme yeridir. Şimdi size biraz ters köşe bir bilgi vereceğim. Hazır olun. Teknik olarak meta açıklama Google sıralamanızı doğrudan etkilemez. Yani Google, bu metinde şu kelime geçiyor, o zaman hadi bunu yukarı taşıyalım" demez. Bu ilk başta biraz şaşırtıcı gelebilir, değil mi? Eminim şu an aklınızdan geçen soru bu. Madem sıralamaya doğrudan bir etkisi yok, peki o zaman neden bu kadar uğraşıyoruz, neden bu kadar önemli diyoruz? İşte bu sorunun cevabı modern SEO anlayışının tam da kalbinde yatıyor. Cevap aslında çok net. Çünkü meta açıklama Google için değil, insanlar için yazılır. O sizin dijital caddedeki ücretsiz reklam panonuzdur. Tek bir görevi vardır. Arama yapan o gerçek insanı diğer 9 sonuç arasından sıyrılıp sizin linkinize tıklamaya ikna etmek. Ve ne kadar yüksek bir tıklama oranı yakalarsanız Google'a o kadar güçlü bir sinyal gönderirsiniz. Hey, insanlar bu sonucu seviyor. Demek ki bu iyi bir cevap. Bu da dolaylı yoldan sıralamanızı yukarı taşır. İşte size tıklama mıknatısı gibi çalışacak bir vitrin için hızlı bir kontrol listesi. 1. 160 karakteri geçmeyin. 2. Mutlaka "hemen incele, şimdi keşfet" gibi bir harekete geçirici mesaj ekleyin. 3. Sizi rakiplerden ayıran ücretsiz kargo gibi faydaları mutlaka sergileyin. Ve son olarak anahtar kelimenizi kullanıcının aradığı terimin sonuçlarda kalın görünmesi için cümlenin içinde doğal bir şekilde bir kez kullanın. Harika. Artık hem tabelamız hem de vitrinimiz için tüm malzemeler elimizde. Şimdi öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirelim ve bu iki güçlü aracın aslında nasıl mükemmel bir takım oyunu oynadığını görelim. İşte bütün bu anlattıklarımızın en can alıcı özeti bu slaytta. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Başlık etiketi öncelikle Google'ın robotlarına, yani makineye konuşur. Ona der ki benim konum bu. Meta açıklama ise tamamen gerçek insanlara, yani potansiyel müşterilerinize konuşur. Onlara der ki bana tıkla çünkü aradığın değer bende. Biri makineye, diğeri insana ve ikisi de kesinlikle hayati öneme sahip. Dijital vitriniz artık göz alıcı ve müşterileri içeri çekmeye hazır. Harika. Peki o kapıdan içeri giren birini ne bekliyor? Onları doğru reyonlara yönlendirecek tabelalar, yani H1, H2 başlıkları, düzenli ve kolay gezilebilir koridorlar, yani URL yapısı. Bunlar nasıl olmalı? İşte bir sonraki adımda dükkanın içini düzenlemeye, yani site içi SEO'nun diğer önemli unsurlarına bakmaya başlayacağız.